Merhaba arkadaşlar, ben Sharkface. Bugün sizinle Survival'ın 3. videosuyla karşınızdayım. İlk önce bugünkü yapacağım şeyi söyleyeyim. Bugün tarla yapacağız. Ve ben şuraları biraz kazdım videoda değilken. Şimdi biraz daha kazacağız. Ama bir kürek yapalım. Biraz fazla. 2 tane falan. Zorlu bir girişti. Niye giriyorsam sanki. Şöyle 2 tane yapalım. İki. Şunu. Hop. Şuraları bir düzleştirelim. Daha da lazım olacak hayvan çiftliği falan filan derken full lazım olacak. Bu aralar bir de havalar da soğuklaştı. Yine de balkonun kapısını açıyorum nedense, anlamadım. <laughs> Dondum şu an yani. Kapatayım diyeceğim. Şimdi kalkıp kapatamam. O yüzden öyle kalsın. Kazarken konuşacak bir şey de bulamıyorum. Çünkü tek yapacak şey kazmak. Tarlamızı otomatik yapmaya çalışacağım. Ama beceremem. Çünkü redstone'la hiç alakam yok. Redstone'la alakam olmayınca da zaten redstone'um da yok. O yüzden bir şey yapamayız. Normal tarla yapacağım şimdilik. İleride geliştiririz. Ama ileride. Şu kadarlık bir yer yeter diye düşünüyorum. Şuraları bir de şöyle yapalım. Hop. Bir şöyle. Yanımda sinek var şu an. Onunla konuşuyoruz falan. Biraz da 4 kasmaya çalışıyorum böyle yaparak. O yüzden böyle böyle gidiyorum. Amacım 4 kasmak. Diyeceğim de bir daha yapamam bunu ya. Git git bitmiyor. Şöyle. Hoppa. Şunu da at. Şurayı düzleştireyim biraz daha. Şu an dışarıda da bağırıyorlar birileri. Ay, yanımda Deniz vardı. <laughs> Unutmuşum. Ve diyor ki Captain Minecraft diyecektim az daha. Captive mı? Ben bir videoyu durduruyorum. Birazdan geleceğim. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Şimdi kaldığımız yerden yapalım. Şöyle. En son ne konuşuyorduk? Galiba Captive Minecraft ile konuşuyorduk. İşte o serinin ilk videosu bayağı uzun oldu. 38 dakika. 3 saate anca atabildim. Yani izlemenizi tavsiye ederim. Güzel bir oyun. Zevk alacağınızı düşünüyorum. Öyle. Zevk <laughs> alacağınızı düşünüyorum. O da biraz fesatlık oldu da orada. Boşver. Şurayı da şöyle yapalım. Bütün dörtleri harcadım 4 topluyorum derken.
Bir de günlük iki video atamıyorum artık. Biraz uzun geliyor okullar falan. Dershaneler de başladı biliyorsunuz. O yüzden günlük iki video artık atamam. Günlük bir video bile zor atabiliyorum. Saat 7 şu an. Videoyu şimdi çekiyorum. İş, ödevlerim falan vardı hep. Yani her gün böyle zar zor çekmeye çalışacağım. Ama yine de çekeceğim. Bazı günler çekemesem de yine de çekeceğim. Bir tane daha vardı. Şöyle şimdi yerlerini açalım. Şimdi bunlar bir şeyin üzerinde zıplar kesinlikle. Ben bir çit yapacağım. Onun için de bayağı odun gerekiyor. Biraz odun toplayalım. Şöyle bir stick. Sonra balta. Hop. Oh, polis geçiyor. Kesin siren sesi gelmiş. Biu diye bir şey dedi. Ve sonradan bu chestleri aşağı mahzen yapacağım. Oraya koyacağım chestleri. İleriki videolarımda da yaparım. Ormanda karşı da o iyi oldu bak. Yanında bozkır, dağ, okyanus. Sevdim burayı ve okyanus anıtı bile var yani o derece. Bir tek çöl yok. Bataklık da orada zaten. <laughs> Yani öyle bir yerde doğmuşuz. Burası çok güzel, sevdim. Şimdi pek konuşmadan ağaçları keselim. Hop şunu ye. Ve bu hatta bu seriye değil, kanala bir kişi daha almayı düşünüyorum. Ama bu kişinin kim olduğuna karar veremedim daha. Siz yorumlara yazarsınız katılmak istediğinizi. Ben de alabilirim belki. Ama yaşı 14'ten yüksek olması lazım. Çünkü ben 14 yaşındayım. Biraz daha yaşı az olunca anlaşmamazlıklar çıkıyor falan. Biraz yüksek olunca da öyle oluyor. Geçen 19 yaşında biri bana video çekek mi yazmış. Yani o derece. Ben 14 yaşındayım, geliyor 19 yaşındaki kişi bana video çekek mi diyor. <laughs> Yani. Şunları da ekelim. Hop. Topla. Konuşacak bir şey de kalmadı. Aynen. 40 dakikalık videoyu atamadım ya. 3 saatte anca atabildim. Git git bitmiyor. O da bir şey de yapamıyorum video atarken. Ben bir de LoL oynuyorum. Onu da oynayamıyorum video atarken. FPS işte ping çok düşüyor. Onu şu an çekmeyeceğim. Çünkü FPS düşüklükleri yaşıyorum. İnternetim biraz daha iyileşince çekmeye başlayacağım. Ve mikrofon aldığımda kesin. Onun için bana mikrofon lazım.
İşte öyle. Hop. Bayağı bir ağaç topladık konuşurken galiba, evet. Şimdi gidebiliriz. Elimiz zaman buradan bayağı kötü gözüküyor bence. Ama boş ver, sonra iyi bir şey yaparım ben. Nether'a falan gittiğimizde bayağı bir kuvars toplarız. Onunla da iyi bir ev yapmaya çalışırım. Burası da güzel oldu ha. Şöyle eve girelim. Şunları bozalım. Şöyle çitler artık stickle yapılmıyordu hepsi değil mi? Ben öyle düşünüyorum. Değiştirdi diye düşünüyorum. Şunu şöyle koyuyorduk galiba. Şunları. Oha. Böyle miydi? Evet. Yapımları değişmiş. Şöyle koyalım. Şunları al bir. Şunu oraya değil lan, şuraya lan. Şunları şöyle bir koyak. Şöyle bir yapak. Hoppala. İki stick şey gitti. Stick. Stick. Şimdi nereden nereye yapacağım? Şuradan başlayıp şöyle bir ayırayım. Şurası su değil. Su şuradan başlayacak. Şöyle. Şöyle gidecek. Bu kadar yeter mi? Tamam. Bu yeter. Bir de şöyle olacak. Bir de şöyle olacak. Tamamdır. Tam benlik bir görüntü oluşturdu. Şöyle de şunları çekeceğiz. Ve evin kapısının önünü kapattı. Bu kötü oldu bak. Şuradan geldim mi? Şuradan bir kapı yaparım. Çit kapısı. Bir de şuradan yaparım. Gayet güzel, iyi olur. Yani böyle de çıkabiliriz. Yandan dolaşarak da çıkabiliriz. Tarlaya böyle de girebiliriz işte. Şimdi bir uyuyalım. Tamamdır. Uyuduk, uyandık. Bir çit kapısı. Onun için biraz daha şu, şöyle, şöyle. Bir tane daha. Şöyle yapalım. Tamamdır. Hop. Şunu koy. Şunu koy. Şimdi gidip bir bucket yapacağız. Bu tarlayı yaptıktan sonra bölümü bitireceğim. Fazla uzun olmasın. Çünkü bu bölümü fazla uzun yapmayacağım. Bayağı bir işim var. Şimdi.
Hop. Su zaten yanımızda. Şuradan suları alalım. Zaten şuraya bir infinity water mu yapsam? Bence zaten yanımda bayağı deniz var da yakında olsun diye şuraya bir infinity water yapalım. Sınırsız su kaynağı bu arada. İngilizcesini söylüyorum. Aa bak burada varmış. Ama burası da uzak. Yani yanı başımızda olsun ki pek fazla gitmeyelim. Şöyle dök şuradan. Al. Dök. Al. Dök. Al. Alsana. Ana. Dur. Koy. Al. Koy. Al. Yine koy. Şöyle şuradan al. Bir daha koy. Şuradan al. Anam. Bir daha koy. Şuradan al. Bir daha koy. Hop. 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 Hoş. Hop. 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 Tamamdır. Bir de şuraya. Lan. Heh, tamam. Bir tane çapa yapalım. Açıl. Chest. Şunu chest'e at. Şunları chest'e atayım bir. Şöyle bir chest'e atalım. Şu bayağı bir odun alalım yanımıza, lazım olur. Demirlerin birazını al. Kapı lazım olmaz. Çit al biraz. Belki işimize yarar. Toprak al. Cobblestone al. Kömür al. Tamamdır. Şuradakileri aldık. Ne yapacaktım ben? Heh, tamam. Nerede? Burada. Şöyle. Şöyle. Şöyle bir çapa. Hop. Bunda da başarım almaya çalışıyordum az da. Captain Minecraft'tan kaldı. Şurayı kapatalım. Hoppa. Kanalımın en uzun videosu oldu gerçekten de. Şunların içine yapabiliyor muyum? Yok. <laughs> Şuradan seedleri alayım koyayım. Gidelim sonra seed toplayacağız bayağı bir. Evet. Seed toplayacağız. Arkamda tam ağaç varmış. Daha yeni gördüm o ağacı. Şimdi seed topluyoruz işte. Şurada bayağı bir olur. Bozkır çünkü. Ben neden oraya bozkır diyorsam anlamadım. Kır. Please.
Hop. Neden fazla seed çıkmıyor? İstemediğim zaman da her şeyden seed çıkar. Hop. Aha bak çıkmıyor ya. Abi. Allah'ım ya. Dediğim gibi istemediğim zaman da çok çıkar. O kadar çim aldım. Çim aldım. Hiçbirinde de çıkmadı. Şöyle, şöyle. Yok, çıkmıyor. 12 tane çıktı, daha çıkmıyor. Hah, çıktı. Tamam. Güzel çıkmayacak zannettim. İleride biraz fazla gelişince fabrika falan yapmaya çalışacağım. Şeker kamışı fabrikası falan. Tabi becerebilirsem. Şu an onların hakkında hiçbir bilgim yok. Bulurum bir şekilde yapımını. Creative'de dener dener yaparım yani. Pek fazla restoranla işim olmadığı için hiç araştırmıyorum restoran işlerini. O yüzden. Bir de yanıma benim restoran bilen biri lazım o yüzden. Mod bilen falan. Hexxit'te. Modları da pek bilmem, restoranları da. Şöyle. Hı. Oh, yeter. Konuşurken bayağı bir toplamışım. Tohum. Hey, biliyorsunuz ki Facebook sayfamız açıldı. Duyurusunu yapmadım ama yorum işte açıklamada bulabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. Videolardan önce oraya yazıyorum bazenleri. Videonun falan ne zaman geleceğini, ne videosu falan geleceğini. Yani oradan takip edebilirsiniz bizi de. Beni de. Bizi değil, beni. Oo, tam yetti. Bak istediğim şey de buydu. Tam yetti. Burayı da yaptık. Ama giriş şekli biraz kötü oldu evin. Hop. Şimdi ne yapabiliriz? Bir şey yapamayız. Videoyu bitirebiliriz sadece. O zaman bitirelim. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinize güle güle. Kendinize iyi bakın. İşte bu bölümde yaptığımız şaheser. Değil, normal tarla. Güle güle.